Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte nefis bir yaz yemeği hazırlıyoruz. Nohutlu kabak yemeği, lezzetli sebze yemeği. Sebzelerin hepsini hazırladım. Bakın, hemen hazırlamaya başlayalım. Yemeğimiz için ilk önce bir tane kuru soğan kullanıyorum. Soğanı yemeklik doğruyorum. Soğanı doğradıktan sonra hemen ayrı bir kaba alıyorum. Bir yeşil, bir kırmızı biber kullanıyorum. Bunları da yemeklik doğrayıp hazırlıyorum. Biberleri de soğanlarda olduğu gibi hemen ayrı tabağa alıyorum. üç küçük kabak kullanıyorum. Kabakların kök kısımlarını kesiyorum. Daha sonra kabuklarını soymadan küp halinde doğruyorum. Kabakları da doğrayıp hazırladım. Ne çok iri ne çok ufak, içinde de kaybolmasını istemiyorum. üç adet domates kullanıyorum. Domateslerin kabuklarını soyuyorum ve küçük parçalar halinde doğruyorum. Domatesler de doğrandı. Artık hazır. Hemen pişirme işlemine geçiyorum. Yemeğimiz için tencereye yarım çay bardağı ayçiçek yağını koyuyorum. Arzu ederseniz zeytinyağı ile hazırlayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Soğanları ilave ediyorum. Soğanları bir iki dakika kavurduktan sonra biberleri ilave ediyorum. Biberler kavrulduktan sonra bir tatlı kaşığı domates salçası ilave ediyorum ve çiğ kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Domatesi ilave ediyorum. Domatesler ile birlikte kabakları da ekliyorum.
Karıştırıp bakın her tarafının şöyle bir çevirerek karıştırıyorum. Kapak kapatarak biraz yumuşamasını bekliyorum. Biraz kavrulsun, lezzetlensin, domatesler yumuşasın. beş on dakika arası bu şekilde ara ara karıştırarak pişiriyorum. Ve artık üzerine bir su bardağı haşlanmış nohut ilave ediyorum. Bir Türk kahvesi fincanı pilavlık bulgur ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve güzelce tekrar bir karıştırıyorum. Ve üzerini geçecek kadar sıcak su ilave ediyorum. Kapak kapalı bir şekilde kabaklar yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Bakın pişip pişmediğini kontrol ediyorum. Çok sulu bir yemek olmuyor. Böyle hafif sulu güzel bir sebze yemeği. Kabaklar taze olduğu için çok çabuk pişiyor ve çok lezzetli güzel bir yemek oluyor. Bakın yumuşacık pişmiş. Rahatlık ile çatal batıyor. Artık yemeğimiz pişmiş demektir. Harika görünüyor. Çok güzel, lezzetli bir sebze yemeği oldu. Ve artık üzerine kabağın olmazsa olmazı dereotunu ekliyorum. Bir tutam kıyılmış dereotu ilave ediyorum. Ve ocağın altını kapatıp dinlendiriyorum. Bir on dakika dinlendirdikten sonra servis yapabilirsiniz. Evet, artık servis tabağına alıyorum. Enfes bir kabak yemeği hazırladık. İster sıcak, isterseniz ılık olarak servis yapabilirsiniz. Nefis bir yaz yemeği hazırladık bugün sizler ile birlikte. Üzerine sarımsaklı yoğurt ekleyerek afiyetle yiyebilirsiniz. Çok lezzetli, güzel bir kabak yemeği. Mutlaka denemenizi öneririm. Harika bir yemek oldu. Kabak sevmeyenlerin mutlaka bu şekilde denemesini istiyorum. Harika bir lezzet. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın.